Herkese yeni bir videoyla selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine Migros'u çekmeye karar verdik. Sizlerle indirimleri buluşturmak için geldik Migros'a. Umarım beğenirsiniz videoyu. En iyi güncel indirim haberlerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. E, destekleriniz için çok teşekkür ederiz. Haydi bakalım girelim.
Arkadaşlar kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de çok iyiyiz. Bugün de sizler için Migros'u gezmeye karar verdik arkadaşlar. Umarım beğeniyle izleyeceğiniz bir video olur. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Destek yapmayı unutmayın. Şimdiden destekleriniz için hepinize te- çok teşekkür ediyorum. Gelin hep birlikte Migros'u gezelim.
Arkadaşlar videoya geçmeden önce küçük bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Bu Migros videosu güncel bir video olup yeni çekilmiş olup e, bu aktüel ürünlerin dışında, yani züccaciye ürünlerin dışında gıda ve deterjan fiyatlarını da içeriyor olacak. Ayrıca sizlere yağ fiyatlarının güncel e, halini de göstermek istiyoruz. Video sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Hepsi videonun içinde. E, hepsini rahatlıkla ulaşıp izleyebileceksiniz. Unutmayın, sizler varsanız biz de varız. Destekleriniz için çok teşekkür ederiz. Desteklerinizi bekliyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Haydi videoya başlayalım o zaman. Öncelikle şöyle bir kabin valizi var. Bakın. Kırmızı renkte. Fiyatını şöyle göstereyim. dört yüz liraymış. Siyahı da varmış ama burada kırmızısı var şu anda.
Şöyle bir e, çok amaçlı bir kutu bulduk. Bunun fiyatı da yirmi dokuz T L. Çok amaçlı bir tane sepet buldum. Katlanabilir. Bayağı şöyle güzel bir ürün. Büyük, derin. Bunun biraz daha küçüğü var. O küçükleri de e, yirmi dokuz doksan. Şöyle resimde görüldüğü gibi. Organizerler var. E, çok amaçlı bölmeli. Bunların fiyatı da yirmi iki doksan. Şöyle şu şekil.
Pembe ve gri iki rengi var.
Çocuk visko yastığı var arkadaşlar. Şöyle güzel bir yumuşacık. Bunun fiyatını burada göremedik. Görünce size yazacağız aşağıya. Şöyle çok güzel bir çöp kovaları bulduk arkadaşlar. Şöyle şu şekil siyahı var. Bayağı güzel bir ürün. Şöyle bu rengi de var.
yedi litre yetmiş liraymış.
Fiyat bayağı güzel bir ürün yani.
Burada da vakumlu poşetler var. Saklama poşetleri. Bunların boyutlarına göre fiyatlar değişiyor. Mesela elli beşe doksan santim bu. on yedi lira. Bunun bir de büyük boyu var. yetmişe yüz otuz santim. Onlar da yirmi beş lira. Ama ondan şu an kalmamış galiba. Bulamadım. Ha, şurada. Evet bu. Şöyle size etiketini de gösterelim.
Çok güzel bir tepsiler bulduk. Bunların fiyatı da otuz T L. Gayet güzel, şirinler. Bayıldım ben bunlara.
Metal tepsi.
Burada da şey banyo seti var. Bunlar da kırk liraymış. üç parça. Bakın.
Şöyle resimde görüldüğü gibi. Bu pembe, bu da kahverengi. Çok güzel bir tava buldum arkadaşlar. yirmi altı santim. E, fiyatı da doksan dokuz lira doksan kuruş. Gayet güzel bir ürün. Ben beğendim bunu.
Markası da buymuş.
Şöyle bayan terlikleri buldum arkadaşlar. Bunların fiyatı da otuz T L. Şöyle yumuşacık. Gri renkleri de var. Gayet güzel. Az önce size göstermiştik banyo seti. Burada açığı varmış. Onları da size gösterelim. Şöyle üç parça.
Bu şekilde.
Güzel bir katlamalı şey var, süzgeç. Bunun fiyatı yazmıyor ama şimdi bulduğumuz zaman size söyleyeceğiz.
Bu arada demin bu çocuk visko yastığı göstermiştik size. Bunun fiyatı altmış liraymış. Demin gördük. Burada da böyle bir bitiriyoruz köşesi var. Size fiyatları göstereyim. Mesela şu termosül kupalar altı liraymış ama çok güzel bunlar. Böyle panduflar falan var. Bakın. Şöyle havlular var. Bunlar var. Fiyatlar yazdık, yazdıkça size göstermeye çalışıyorum. Bakın.
Ee, tenceresi var arkadaşlar. yirmi altı santim. Ee,
yüz yirmi üç lira bu.
bayağı güzel bir ürün. Şöyle.
Bir de bunun böyle e, şeyi var. yirmi iki santimliği var. Bu da yüz on liraymış. Yine Mehtap'ın.
Bu da gayet güzel bir ürün.
Bunun farklı renkleri de var. Bu gri gibi. Şu mesela daha açık krem gibi. Şöyle Keramika'nın sekiz parça renkli kahve takımı bulduk. yüz elli beş liraymış fiyatı. Gösterelim size.
Şöyle. Bayağı değişik güzel bir ürün.
Bakın. Kırmızı, mor, yeşil, mavi.
Her rengi var. Şu süzgeçler arkadaşlar on dokuz doksan beş. Şunlar bayağı güzel. Bunların yuvarlakları da var.
Yine aynı fiyat.
Şöyle. Şöyle bir mısır kovası var. Bu da on beş liradan on iki doksan beşe inmiş.
Kesme tahtası var. Bu da altmış liradan elli liraya düşmüş.
Şöyle. Bayağı güzel. Şunlar da organizerler. Ee,
Bunlar ne diyor? Ee, yirmi liraymış bunlar.
yirmi lira bunlar. Şöyle organizerler. Şu küçük şeyler de dört lira bunlar da.
Bardaklarda dört lira. Plastik gibi.
Plastik gibi. Bunlar da değişik bir ürün. Şöyle de değişik bir organizerler bulduk. Bunların fiyatlarını, etiketlerini göremedik. Gördüğümüz zaman size söyleriz. Bunlar da değişik. Şöyle.
Burada da güveçler var.
Plastik.
Bunların tanesi dört doksan beşmiş. İçi sırlı diyor. Bakın.
Evet şöyle.
Bir de bunun şöyle üçlü şekilde olanı var. İçleri renkli. Bunun fiyatı da şöyle göstereyim. on sekiz liraya düşmüş. Teklilerin fiyatı da bu.
Şöyle çok güzel bir tabak çeşitleri var. Bunlar da indirimde on iki doksan beş.
Birazdan size etiketini göstereceğim.
Şöyle.
Bakın.
Her rengi var bak. Şeremikanın. Şöyle kaseleri. Bayağı güzel bunlar. Hem de indirimde. Bak kaseleri var.
Bakın etiketi de böyle. Çok güzel şöyle tekli kar fincanları var arkadaşlar. Kahve fincanı. Gördüğünüz gibi renklerde. yirmi beş liraymış bunun fiyatı ama çok güzel. Burada da kupalar var. Bunlar da yirmi beş liraymış. Desenlerini göstereyim. Ee, bunlar kaseler de yirmi iki liraymış.
Bak bunlar da çok canlı bir renkleri var. Güzel. Şöyle bir renk daha var. Bunlara bayıldım ben. Çok güzel.
Markası Touch Me markasının ama gerçekten renkleri canlı. Bunlara bakalım. Burada yuvarlak kaseler var. kırk beş liraymış.
Şöyle. Şöyle renkleri de var.
Ve şöyle bir fırın kabı var. Kalp şeklinde ama seramikmiş. Bunun fiyatını göremedik. Görürsek yazalım.
Bak bu kaselerin böyle renkleri var. Değişik değişik.
Bunlar elli liraymış. Ama renkleri gerçekten güzel.
Şu çok güzelmiş, canlı böyle. Güzel bir ürünler buldum. Bunlar da kırk üç T L. Değişik renkleri var. Çok güzel, böyle kibar bir şey.
Bu da kırk lira.
Güzel bir ürün buldum. Bu da kırk T L.
Burada da kupalar var. Bunlar biraz daha nispeten diğer kupalara göre pahalı. otuz beş liraymış ama desenleri gerçekten güzel bakın.
Böyle güzel bir Paşabahçe'nin ürünü var. Bölmeli tabak. otuz beş liradan yirmi altı liraya inmiş.
Bakın böyle göstereyim.
Şöyle.
Özellikle kahvaltılık yaparken falan bölmeli olması güzelmiş.
Harika bir ürün. Kek kalıbı yirmi iki T L arkadaşlar. Bayağı uygun fiyatı. Böyle güzel bir kovalar var arkadaşlar. elli beş T L.
Bunlar böyle saksı metal.
Saksı. Hı hı, çok güzel bak renklerine. Çok güzel.
Dekoratif olarak da kullanabilirsiniz. Çünkü renkleri gerçekten çok güzelmiş.
Şöyle.
Şöyle bunlar da çok güzelmiş. Desenlerine bakın. Bu saksılar da metal. seksen lira ama
Çok güzeller. Bak renklerine bir harika.
bakın.
Şöyle bak. Şunları kullanabilirsiniz dekoratif olarak. Çok şahane.
Bu saksılar da seksen lira. Şöyle gösterelim. Rengarenk. Bunlar da elli liraymış. Çiçek sulama kabı metal.
Bayıldım bunlara. Çok güzel.
Litre çiçek suluyorsunuz. Bunun fiyatı da doksan dokuz lira doksan kuruş, yüz lira.
Yani yüz lira. Bu biraz pahalıymış.
Bu biraz pahalı.
Şöyle renklerini de gösterelim.
Mika gibi şöyle.
Fiyatı da burada. Topraklar var, bitki toprağı. Bunların fiyatı var mı acaba? Şöyle bakalım. Bakın buradan saksılardan devam edelim. Seramik saksılar otuz liraymış.
Şöyle. Şu çok güzelmiş.
Bunlar da otuz lira. Desenine bakın. Güzelmiş bence. Bakın şöyle arkasını çektik. Arkada da çok güzel renkli e, saksılar var ama bakın mor var. Şöyle desenliler. Çok güzel şeyler varmış. Arkadakiler daha güzelmiş. Öndekiler biraz soluk.
Evet. Böyle güzel böyle yıldızlı bir tane tabak buldum. kırk dokuz lira fiyatı var arkadaşlar.
yirmi beş santimmiş.
Bayağı güzel, değişik bir ürün. Bak bunun küçükleri de var.
Ee, bunun fiyatı yazmıyor ama. O değil.
Ha, bunun fiyatı yazmıyor ama bu da biraz daha ondan azdır fiyatı. Fırın kapları. Bunlar da kırk beş T L. Renkleri var şöyle.
Bakın.
Değişik.
Boyutlarını da şöyle etiketten çekeyim size. Küçükleri var yirmi yedi lira. Bunlar da böyle boyutlar. Göstereyim. Daha küçük böyle. Şurada da güzel kaseler var ama bunların fiyatı yazmıyor sanırım. Bakın.
Hmm.
Bayağı büyük salata kasesi. Bu desenler çok güzelmiş.
Bak şunlar. Çok canlı ve çok güzel şunlar. Bak şöyle modeli de var.
Bakın. Böyle battaniyelerde de indirim var. yüz on dokuz liradan altmış liraya düşmüş. Bakın şöyle göstereyim. dört mevsim battaniye. Şurada böyle püskülleri var. Renkleri de var. Böyle bir tane turkuaz gibi rengi var. Bir tane böyle bordo, bir tane de pembe var. Burada bir battaniye daha var. Bu mesela tek kişilikmiş ama fiyatı yazmıyor.
Bu da bayağı güzel. Bakın
Şöyle tabaklar gördük indirimli. Bunları gösterelim.
yirmi iki doksan beş yemek tabağı arkadaşlar.
Aynı şekilde servis tab ay pasta tabağı da var. on dokuz santim. yirmi liraymış.
Bu kaseler var. Çok güzel bunların boyutları. on dokuz doksan beş.
Bu set güzelmiş gerçekten. Şöyle bir de servis tabağı var ama bunun fiyatı yazmıyor.
Bir bakalım fiyatını aşağılarda bulursak.
Etiketi kaybolmuş. yirmi beş yirmi altı. Hah, bu.
Evet.
Gerçekten yirmi altı doksan beşmiş.
Evet.
İyi, iyi tutturdum. Bakın. Şöyle bunların fiyatları yazıyoruz. Hemen bir bakalım sizler için.
Şöyle çok güzel bir tabaklar var.
Bunlar yirmi beş liraymış.
Meze tabakları bak. Renk renk.
Mavi, böyle kenarı turuncu gibi.
Şu da var. Bak ne kadar güzel bunlar.
Bunlar arkadaşlar on beş santim. Şu elindeki on üç lira.
Bu on üç lira. Bak bunun şöyle değişik renkleri de var. Şunlar da var.
Bu kaseler Keramika'nın yirmi liraymış.
Bak bunlar da çok güzel. Renkleri harika. Şöyle.
Şöyle bir tane de krem rengi var.
Her rengi var arkadaşlar.
Kupalar. Kupalar da
Kupalar var. yirmi bir doksan beş bunlar da. Şu Tulu porselenin fincan takımı var. dört parça. Bunları gösterelim size.
elli liraymış fiyatı.
elli lira.
İki kişilik açık var mı diye bakıyoruz ama şuradan açalım istersen.
Bir tane açalım size gösterelim. Şöyle bak. Çok güzel. Renkleri falan harika. Bayıldım ben bunlara.
Evet, ben de beğendim. Siz beğendiniz mi? Yorumlarınızı bekliyoruz. Kullandınız mı Tulu porselenin fincanlarını? Mesela bazı fincanlarda şöyle renk atması, çizilmeler falan çok böyle oluyor ama e, bunlar da oluyor mu? Yorumlarınızı bekliyoruz kullandıysanız.
Keramika'nın on iki parça Romeo çay seti var arkadaşlar.
Şunları açalım, şu daha renkli.
Şöyle bir açıp gösterelim size.
Bakın bu e, Nescafe fincanı boyutunda yüz doksan lira. Bakın.
Çok da güzel renkleri var bak. Harika. Bayıldım ben bunlara.
Mesela bir tane de şundan alalım. Ay zor çıkıyormuş.
Bak.
Bakın. Bu ikisi güzel oldu.
Şunların, şunların güzelliğine bir bakar mısınız?
Biz çok beğendik. Siz de beğendiniz mi? Özellikle Keramika'nın bence renkleri çok canlı yapması çok güzel.
Yorumlarınızı bekliyoruz. Eğer beğendiyseniz yorum yapın. Seviniriz.
Burada Keramika'nın seramik kupaları var. Bunlar biraz daha uygun fiyatlı diğer kupalara göre ve boyutu da bayağı büyükmüş. on yedi lira.
Bak bunların her rengi de var. Çok güzel.
Bakın şu rengi çok güzelmiş. Şunu da gösterelim.
Hmm, bak ikisi güzel oldu.
Keramika'nın yine burada fincanları var. Bunlar kahve fincanı boyutu. Altılı yüz kırk iki lira.
yüz kırk iki lira.
Bakın sizler için açtık.
Bu sefer de
Maviyi yapalım diyeceğim de en altta onun tabağı.
neyse dur. Ne kadar güzel rengi var.
Bakın. Renkleri çok canlı. Gerçekten siz de benim gibi düşünüyorsanız yorumlarınızı bekliyoruz. Keramika'nın renkleri çok canlı.
Bunlar da yirmi dokuz doksan beş bu kaseler bak. Bunların da rengi çok güzel arkadaşlar. Beğendiniz mi? Kullanıyor musunuz bunlardan bilmiyorum ama çok güzeller. Şu e, servis tabağı arkadaşlar otuz dokuz doksan beş. Çok güzel. Mavi. Başka
Yine Keramika'nınmış yirmi yedi santim. Bakın renkleri burada kahverengi, yavru ağzı bir de yeşil.
her rengi mevcut.
Yemek tabakları
Yemek tabakları da var arkadaşlar. Bir rengi var. Bunun fiyatını yazmamışlar. Biz evet.
biz bulursak şuraya ekleriz. Bakın renklerini gösterelim.
Her rengi var yani.
Burada pasta tabakları var. Bunlar da yirmi bir santim, yirmi dört doksan beş.
Bak bunlar da çok güzelmiş. Şöyle bak. Renklerine bak. Harika.
Kaseler var büyük ama bunlar.
Bu da e, elli lira arkadaşlar.
Büyük.
Derin derin kase bayağı büyük.
Hı hı.
Arkadaşlar elli beş T L. Bak çok güzel bir ürün.
İki katlı kurabiyelik.
Takım yapabilirsiniz. Bunların tabakları, kaseleri, servis tabakları hepsi var yani.
Tulu porselenin bir ürünüymüş böyle kutusunda.
Şunlar ne kadarmış? Bunlar da on dokuz doksan beş.
Ama burada iki rengi var. Bunlar pek güzel değil. <laughs>
İki rengi kalmış. Elimde çok güzel bir servis tabağı buldum arkadaşlar. on beş T L. Bunu kaçırmayın derim. Bayağı uygun.
Blue porselenin yirmi beş santimlik bir tabağı.
Bu da e, böyle büyük bir makarna tabağı kırk dokuz doksan beş.
Makarna tabağı. Keramik hanımmış. Renkleri de var. Şöyle göstereyim. Yeşil, mavi, kahverengi.
Bak rengi de var. Şunlar var. E, bunlar da kırk dokuz doksan beş servis tabağı keramika.
Renkler çok güzel bir şey yalnız.
Şöyle bak. Şöyle renkleri de var. Şunlar da farklı bir şey. Bunların fiyatları da aynı. Bunlar da servis tabağı ama bunlar oval.
Hı hı.
Bunlar da tercih ede-, edebilirsiniz. Şöyle renkleri var. Şu şekil.
Bir tane de kahverengi var şu altta.
Hı hı. Bayağı güzel tabaklar yani.
Bir de böyle var.
Bu da kırk dokuz doksan beş. Bu da değişik bir model. Servis tabağı derin. Bayağı uygun bir tabak buldum. Pasta tabağı on iki doksan beş. Bunlar da on dokuz doksan beş servis tabağı. Çok uygun fiyatları arkadaşlar.
Gerçekten çok güzel.
Bunları kaçırmayın derim.
Burada da bir servis tabağı var. Yine Tulu porselenin yirmi liraymış. yirmi dört santim ama çok güzel.
Hmm, o da çok güzelmiş. Şunlar yemek tabağı.
Etiketi var mı diye bakıyoruz da. Şurada bir tane etiket var ama bu mu?
Şu mu ki?
Yok, bu değil.
Şurada şurada var. Bir yemek tabağı buldum ama bunun fiyatı yazmıyor. Uygundur ama bu da.
Şu var, bir tane kalmış. Bu da on beş liraymış. Çukur tabak.
Bu da servis tabağı on dokuz doksan beş. Bu da bayağı uygun.
Şöyle etiketi var mı diye bakıyorum. Birkaç tane. Bakın çeşitler böyle.
Şu kalpli tabaklar da on dokuz doksan beş. Bunlar da bayağı uygun. Siyah şeyi de var. Kupalar var. Kupalar da ikili miydi bunlar?
Aha, ikili elli beş liraymış.
Bunlar ikili.
Bak şöyle, heh, ikincisi de şurada. Bakın bu şekilde kupalar.
Bunlar da elli beş T L arkadaşlar. Birisi böyle, birisi de bu şekil model. Hayır.
İki tane çıkıyor kutunun içinden.
Evet. Çay seti arkadaşlar altmış dokuz doksan beşten kırk dört doksan beşe inmiş. Şöyle değişik bir güzel bir ürün.
Paşa Bahçeli'ymiş bu arada.
Paşabahçe'nin üçlü bir bardağını bulduk ama bunun fiyatlarını aradık ama bulamadık. Bulursak aşağı yazarız. Bak bunlar da çok güzel.
Renkleri falan çok güzelmiş.
Bak harika bir rengi var.
Senin şu oval tabağı otuz üç santim indirimdeymiş. kırktan yirmi yedi liraya düşmüş ama çok güzel.
Hmm, çok güzel. Bayağı da şahane bir ürün. Bayıldım ben buna.
Ee, kristal gibi böyle değişik.
Hmm.
Modelin adı da bu.
Sunumluk e, servis kasesi var. elli liradan kırk liraya düşmüş Paşabahçe'nin.
Çok güzel bak bu da. Migros'un üç litre yumuşatıcı on sekiz doksan.
Lavantası var, kır çiçeği var. Bir de şöyle okyanus ferahlığı var.
Şöyle.
Bunlardan kullandınız mı? Kokuları nasıl merak ettim. Kullandıysanız yorumlarınızı bekliyoruz. Hangisinden kullandınız bir de o da önemli.
Şöyle Viva altılı havlu yirmi üç elli arkadaşlar. altı tane rulosu var.
Bakın bu da etiketi.
Şu Peros'un on kiloluk deterjanı seksen dokuz doksan lira. yedi kilo yüz on iki lira elli kuruş. altı kilo Ariel Matik seksen altı lira doksan kuruş. Şöyle Migros'un beş K G unu otuz yedi doksan lira. Biz bunu aldık, kullanıyoruz. Siz kullandınız mı? Memnun musunuz? Yorumlara yazarsanız seviniriz.
Da bu yarım yağlı Migros sütlerde altı yetmiş sekiz fiyatı bence uygun.
Kırlangıç var arkadaşlar. bir litresi otuz dört lira elli beş kuruş. Ee, Orkide'nin e, dört kilosu dört litresi yüz elli sekiz lira doksan kuruş. Yağların fiyatı da böyle. Kilo çay kurunun e, tiryaki çayın fiyatı da otuz dokuz doksan beş. Bu otuzlu yumurta da kırk beş T L arkadaşlar.
Bakın.
Sinangil'in unu beş K G altmış beş liradan kırk yedi doksana inmiş. Bunlar da indirimde. bir buçuk kilo Osman Osmancık baldo pirinç otuz bir doksan lira. Üçlü e,
Bu üçlü paket arkadaşlar. Şu cifte hediyeymiş.
kırk beş lira elli kuruştan otuz beş lira doksan kuruşa inmiş. Şöyle şu şekil üçlü.
Bu uygun bir fırsat.
Evet arkadaşlar, bugün de Migros'u birlikte gezdik. Umarım beğeniyle izlediğiniz bir video olmuştur. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda buluşmak üzere.